Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir açılış videosuyla beraberiz. Yine ETB'lere döndük. Bugün elimizde Shrouded Fable setinin, serisinin Elite Trainer Box'ı var. Shrouded Fable biraz underrated diyebileceğimiz setlerden bir tanesi. Bu biraz bence şirketin kendi hatasıydı açıkçası. Çünkü Shrouded Fable ilan edilip yayınlandıktan sonra, daha doğrusu kartlar satışa çıktıktan sonra yanlış hesaplamadıysam 1-1,5 ay kadar sonra yeni seti Stellar Crown'u satışa çıkardılar. Haliyle bu sete kimse odaklanamadan yeni sete geçmiş oldu. Bir üstüne Stellar Crown'daki işte Tera Pokemon'lar daha çok ilgi çekti açıkçası. Bu da böyle arada kaynadı bu set. Fakat sırf video çekebilmek adına ben de bir tane buldum ve aldım. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. İçinde herhangi benim istediğim bir kart yok açıkçası. Çünkü maalesef evet, yani biraz laf olsun diye çıkarılmış bir set gibi görünüyor. Kart tasarımları da çok çok iyi değil. Yani şirketin de muhtemelen çok gözden çıkardığı bir setti. Aradan bir tane çıkaralım diye düşünmüşler diye düşünüyorum. Zaten chase kartları da birazdan bahsedeceğim. Çok şey yoktur. Hani maddi değeri de yok. Çok chase kart diyebileceğimiz kart da yok. Bir tane Secret Rare var sadece. Onun dışında çok mühim bir kart yok bu sette. Ama yine de dediğim gibi bu açılışı sizle yapmak istedim. Sizinle paylaşmak istedim. Her ETB'de olduğu gibi yine bir tane Player's Guide'ımız var. Player's Guide kartların işte tasarımlarını ayrıntılı anlatan, inceleyen, setleri, setteki kartları tek tek gösteren bir bilgilendirme kitapçığı. Şu bahsettiğim Secret Rare bu işte. Şöyle görünüyor mu iyice? Earthen Vessel. Yani şu an maddi anlamda baktığımızda en pahalı kart setin bu. Chase kartı da doğal olarak en pahalı kart olduğu için bu diyebiliriz. Yine enerji kartları var. Daha önce bir videoda bahsetmiştim. Bu enerji Secret Rare kartlarını farklı farklı setlere dağıtmışlar. İşte kiminde bir tane, kiminde iki tane var. Burada iki tane varmış. Darkness ve Metal. İşte 151'de hatırlarsanız Psychic vardı. Böyle böyle bu Secret Rare'leri farklı setlerden çıkarabilirseniz topluyorsunuz. Hemen ETB'mize geçiyoruz. ETB'yi açtığımız zaman yine bir destek parçası çıkıyor. Şimdi elimize o geldi. Evet, bir tane Pecharunt diyeceğimiz, artık nasıl okunduğundan tam emin değilim ama Pecharunt promo kartı var. Aslında güzel renkleri var ama dediğim gibi bu set çok haybeye gittiği için üzerine çok konuşulma şansı bile olmadı bu setin. Güzel bir promo. Promo seti toplayan bazı tanıdıklarım var. Yani promoları sadece koleksiyon haline getiren tanıdıklarım var. Onlar eğer ellerinde yoksa bu onlara gidecektir. Divider'lar var. 4 tane.
İşte Mundikori, Fezandipiti, diğerinin adını unuttum. 3 tane Pokemon'un tasarımı var üzerinde. Arkada da şöyle Pokeball tasarım var. Kenarda dursun. Yine enerji kartları var. Enerji kartları SVP'nin daha doğrusu bu Scarlet Violet erasının en yaygın kartlarından, kart tasarımlarından daha doğrusu. Yine aynı divider'larla aşağı yukarı tabi renk farkı var ama şöyle aynı tasarıma sahip 65'lik pekimiz var, sleeve'imiz var, kod kartımız var. Kullanmak isteyen olursa. Yine her ETB'den çıkan zarlarımız ve damage coin'lerimiz var. Ve tabii ki 9 tane 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane de Shrouded Fable pekimiz var. Shrouded Fable'la ilgili dediğim gibi ben daha önce çok bir açılış yapmadım. Bir hani kendi adıma da yapmadım. Ayrıca da yapmadım. Çok ilgimi çeken de bir set olmadı. Ama ETB'yi de bulunca açıkçası sırf dediğim gibi sizinle paylaşmak, bir video çekebilmek adına aldım. Ve açılışımızı da başlatıyorum şu an. Evet, kod kartımız. Bakalım bir şeyler çıkacak mı? Evet, Fire Energy, Zorua, BVR ya da BVR nasıl okunuyorsa, Sneasel, Eevee, Binding Mochi. Evet, bu kartı ilk defa gördüm. Binding Mochi, Vavil, Malamar, Cassiopeia Reverse. Evet, reverse tasarımları burada farklı. Normal reverse'lerde hatırlarsanız şu ana kadar açtığımız hep reverse'ler standart gibi gidiyordu. Şurada bir büyük tasarım ve çevresi doluydu. Bunda farklı bir reverse tasarımına gitmişler. Şöyle yakından da göstereyim. Sneasel Reverse ve Colress Tenacity. Bir de bir yaptık. Bir trainer kart. Ne kadar olduğuna dair bir fikrim yok. Hemen şuradan bir bakalım. Evet, 4,5-5 dolar civarında bir değeri varmış bunun da güncel olarak. Evet, bir de bir yaptığımız için açıkçası şu an mutlu oldum. Seni şöyle alalım. Evet, sizi de şöyle kenara alalım. Hemen devam ediyoruz ikinci paketimizden. 9 tane paket vardı. Bir de bir yaptık. Bakalım devamı nasıl gelecek. Evet, kod kartı.
Metal Enerji, Sneasel, Eevee, Dusclops, Horsea, Hypno, Zero Six Machination nasıl okunuyorsa artık. Malamar, Yveltal Reverse ve Cresselia 2'de 2. Bu Cresselia güzel bir karttı. Fiyatı da güzeldi. 10 dolardan fazla açıkçası şu. Valla şansımız mı? Double yok, değilmiş. Zoroark Holo koyuyoruz. Ve bir hit daha yani. 2'de 2 ile gidiyoruz. Çok güzel oldu bu. Güncel olarak dediğim gibi 10 dolardan fazla bir değeri var. 11-12 civarı. Cresselia'nın tasarımı da hoş. Cresselia Ay Pokemon'larından bir tanesiydi zaten. Ay Pokemon'ları da sonraki jenerasyonlarda, yani son jenerasyonlarda ortaya çıkmıştı. Bizim ilk izlediğimiz jenerasyonlarda, Gen'lerde, Gen 1'de, Gen 2'de yok bunlar. Evet ve Holo enerji çıktı. Demek ki bunlarda da Holo varmış. 151'deki Holo enerjilerin yanında şöyle tasarımı göstereyim. Reverse Holo'daki tasarımın aynısı Holo enerji. Bunu da hitlerimizin arasına koyuyoruz. Dusclops, Horsea, Cufant, Zubat, az öncekinin aynısı, Crobat, Janine's Secret Art, Dusclops Reverse, Joltik Reverse ve Dusknoir Holo. Evet, üçüncü pekimizden sadece Holo enerji çıktı. Ama 3 pek açtık. 3 tane kartımız var şu an için. 3'te 3 diyebiliriz. Evet, kod kartı. Psychic Enerji, Cufant, Zubat, Rowlet, Meowth, Sylveon, Yveltal, Power Glass. <laughs> İnadıma mı çıkıyorsun okuyamıyorum diye. Reverse'ü çıktı bu sefer de. Crobat Reverse ve Haxorus Holo. Evet, buradan da bir şey çıkmadı. 2'de 3'te 3 yaptıktan sonra 4'ü boş geçtik. Hemen 5. pekimizdeyiz. Şöyle yine bir kod kartı.
Evet, Darkness Energy, Rowlet, Meowth, Croagunk, Golbat, Iron Moth, Slither Wing, Cassiopeia, Houndour ya da Reverse, Blood Moon Ursaluna Reverse ve Blood Moon Ursaluna Holo. Aynı pack'ten çıktı. Normal mi ya bu? Arka arkaya bir de. Evet, bu pack'imizden de bir şey çıkmadı. Şu Blood Moon Ursaluna yemin ederim lanet gibi peşimi bırakmıyor. Her açtığım setten, o sette varsa eğer çekiyorum bu kartı ya. Yani Twilight her açtığımda ama ne açarsam açayım bir şekilde Blood Moon Ursaluna EX kartı beni buluyordu. Zaten videolarda bahsetmiştim bundan. Evet, Grass Energy Holo. Reverse Holo, hatta bunlar Reverse'tu yanlış hatırlamıyorsam. Bunu da hemen şuraya koyalım. Croagunk, Golbat, Axew, Houndour, Genesect, Binding Mochi, Jenine's Sacred Art, Sylveon Reverse, sevdiğim Pokemon'lardan bir tanesi. Horsea Reverse ve Okidogi EX. Evet, bir EX kartı. Centering'de bir problemi var ama. Evet, centering'de bir problem var ama sorun değil. Tabi hatalı kart sayılmıyor bunlar. Sadece centering hatası. Evet, bir EX Double Rare kartı daha çıktı. Kaldı 3 paketimiz. Evet, kod kartımız. Kullanmak isteyenler kullansın. Fighting Energy, Axew, Houndour, Drowzee, Absol, Galvantula, Academy at Night, Kyurem, Meowth Reverse, Croagunk Reverse ve Cresselia Holo. Evet, Cresselia'yı çektik zaten. Herhalde aynı ETB'den aynı kart iki kere çıkmaz diye düşünüyorum. Hiç öyle bir şey denk gelmedi, bilmiyorum. Bana denk gelmedi. Size denk geldi mi? Yani denk geldiyse yorumlara yazabilirsiniz. EX'lerde oluyor, onu biliyorum. Şu Double Rare'lerde oluyor. Birden fazla paket içerisinden aynısını çekebiliyorsun ama Illustration Rare'lerde ya da Trainer kartlarda aynısı tekrar tekrar çıkıyor mu?
Yani şu an mesela Cresselia'yı çektik. Bir daha çekme şansımız var mı? Basic Water Energy, Drowzee, Absol, Seadra, Dartrix, Crobat, Wawel, Slither Wing, Houndoom Reverse, Dartrix Reverse, Zoroark Holo. Evet, buradan da bir şey çıkmadı. Ve son pack'imizdeyiz. Evet, son pack büyüsü <laughs> diyelim. Last Pack Magic devreye girer mi? Göreceğiz. İlk paketimizden, hatta ilk iki paketimizden iki tane çekmiştik. Son paketten de bir şeyler çıkarsa ne mutlu bize. Fire Energy, Seadra, Dartrix, Duskull, Houndoom, Night Stretcher. Bunun da Secret Rare'ı var. O da olabilirdi. Hiç Secret çekemedik. Colress Tenacity. Az önce çektiğimiz Full Art diyeceğiz artık. Full Art'ın normal versiyonu. Decidueye, Furfrou Reverse, Slither Wing Reverse ve Cresselia Holo. Evet, son pack'imizden de bir şey çekemedik. Ve böylece açılışı bitirdik. Bir tane EX, iki tane Holo Enerji ve bir Trainer, bir Illustration Rare olmak üzere toplam 5 tane hit var. Bir tane de zaten promo kartımız vardı. Pecharunt'un. Etti size onunla birlikte, promo ile birlikte 6. Yani güzel bir açılış oldu. Çok da kötü değildi açıkçası. Yine en azından Cresselia dediğim gibi 10 küsür dolardı. Colress Tenacity 5 dolar civarıydı. Promo kartlardan emin değilim ama promo olduğu için çok pahalı olabileceğini düşünmüyorum. Bir de bu normal promo şey değil. Pokemon Center damgalı promo da değil. O yüzden. Ama dediğim gibi zaten bu setten çok bir beklentim yoktu. Çok bir toplama hevesim de yok. Setin kendisiyle ilgili bir merakım da oluşmadı şimdiye kadar. Sadece sizinle paylaşmak için, video çekebilmek için almıştım. O yüzden kutu kendini, görevini tamamladı diyebiliriz. Yeni açılışlarda görüşmek üzere. Bundan sonra yine ETB'ler ve elime geçirebildiğim bütün sealed ürünleri açarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Dediğim gibi yeni açılışlarda görüşmek üzere.